Banu gelebilirsin. Siyah düz elbisen.
Evet.
Hemen fiyatını alayım.
Elbise bin T L.
Çanta.
Çanta ne kadar aldım düşüneyim. elli T L olması lazım.
Ayakkabı.
Ayakkabı sekiz yüz.
Aksesuarın var mı?
Bir tane saatim var. Ama dediğim gibi hani hem öyle asi alternatif hem de elegan da giyindiğim için bu sefer daha sade, daha şık olsun dedim.
Şık da olur. Bu sefer böyle denedim. Saatini görelim, hemen fiyatını alalım.
Aa, saati dört yüz T L olabilir. Fikrim yok.
dört yüz T L, tamamdır.
Evet.
Buraya gel Banucuğum, yürüyüşüne de bakalım. Banu gayet güzel yürüdün. Zaten küçükken bir podyum deneyimin vardı, hatırlıyorum geçen seferden. Uğurkan abinin yaptığı bir defileye çıkmıştın. O günden bugüne yine yürümeye devam etmişsin. Beraber gidebiliriz öne.
But if I had you, that would be the only thing I
Aynaya dileklerini söyleyebilirsin.
Ee, ben anneme çok e, öpücükler ve sevgilerimi yolluyorum. Onun dışında herkese <laughs> öpücükler yine.
Herkese öpücükler yolluyorsun.
<laughs>
Biz de seni bol şanslar dileyerek podyuma yolluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bay bay.